Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Zoom programı bilgisayarınıza nasıl kurulur bundan bahsedeceğim. Zoom görüntülü konuşma uygulaması, aynı Skype gibi. Fakat Skype'da 4-5 kullanıcıdan sonra problem yaşanabiliyor. Zoom'da hani 10 kişi, 15 kişi, 20 kişi, bunu test ettim. Düzgün bir şekilde çalışıyor. Öncelikle şuradan yeni bir gizli sekme açayım. Buradan artarak kurayım. Zoom yazıyoruz buraya. Google'a. Bakın zoom.usa diye bir şey karşımıza çıktı. Hatta Zoom Download diyebiliriz. Şuradan. Zoom Download Center'a geldi. Bakın zoom.us/download. Buradan Zoom'un uygulamasını indireceğiz şu adresten. İlk çıkandan indirebiliriz. Zoom Client for Meetings yazıyor. macOS veya Windows hiç fark etmez. Şunu yazacaksınız. İlk çıkanı download edeceksiniz. İndirecek. O zaten Microsoft ve macOS, yani Mac kullanan arkadaşlar için otomatik geliyor. Hangisini kullandığınızı algılıyor zaten. Ki az önce macOS, yani bir Mac bilgisayara kurmuştum bu Zoom'u. Problem olmadan çalıştı. Çalıştır diyoruz. Programı kurduktan sonra da bir de hesap açacağız. Hesabı hatta burada açabiliriz. Bakın. Zoom'un kendi sitesine girmek için şuraya tıklayalım. Zoom.us yazıyor. <clears throat> Bu arada arka planda programımız yükleniyor. Evet diyelim. Hatta programımız yüklendikten sonra <clears throat> hesabımızı açalım. Bu arada Gartner raporu var bakın burada. Programımız yüklenmek üzere ve yüklendi. Şurada Gartner raporunu gösteriyor az önce, birazdan geri çevirelim. Gartner'da bir numara Cisco'ymuş. Sonra Zoom, sonra Microsoft. Şu Cisco, Zoom, Microsoft birbirlerine yakın sıradalar zaten. Programımız yüklenmiş mi bakalım. Evet, yüklenmiş. Join a meeting diyerek doğrudan tüm meetinglere katılabilirsiniz. Sign in diyerek oturum açabilirsiniz. Ben şu kısmı görev çubuğuna sabitleyeceğim bunu. Zoom'un kısa yolunu. Şuraya da sabitleyelim hatta. Zoom, Start Zoom. Şunu başlangıca sabitle diyelim. Şurada bir kısa yollu olsun. Sign in diyelim. Bakın burada hesabınız yoksa Gmail ile giriş yapabilir misiniz? Ama ben bir hesap açacağım ya da Facebook ile giriş yapabilir misiniz? Ya da free olarak direkt giriş yapabiliyorsunuz. Ben burada bekleyeceğim. Bir Zoom hesabı açacağım. Onu şuradan açalım. Sign in diyelim yine burada.
Bakın, burada password'ünüzü unuttuysanız buna tıklıyorsunuz. Gmail ve Facebook kullanarak giriş yapabiliyorsunuz. Sign up free diyor. Bir hesap alalım. Buraya bir e-mail adresi gireceksiniz. Ben e-mail adresimi gireceğim şimdi. Herhangi bir e-mail girebilirsiniz. Ben gireyim buraya bir e-mail. Yani Gmail olabilir. Bakın, mail adresime bir onay formu gitmiş. Ben şimdi gidip onu onaylayacağım ve giriş yapacağım. Ben maili yanlış yazmışım. Tekrardan göndereceğim. Aynı işlemi yapacağım. Tekrardan. Şuraya tekrardan mail yazıp sign up diyeceğim. Tekrardan bir onay maili gönderdim. Şimdi mail hesabıma girip bakacağım gelmiş mi? Evet, mail hesabıma baktığımda Zoom'dan bir gelen kutumda mail olduğunu görüyorum ve üzerine tıklayıp giriş yapıyorum. Evet, Zoom'a hoş geldin diyor. Hesabını aktive etmek için ya bu butona tıklayın diyor. Veya buton çalışmazsa bu linke tıklayın diyor. Kapatalım. Buraya tıklayarak etkinleştireceğiz. Evet, tıkladığımızda bizi böyle bir ekran karşıladı. Buraya kullanıcı adını gireceğiz. Buraya soy ismini, şu kısma ismini, bu kısmını soy ismini, buraya şifre, buraya tekrardan şifre dedikten sonra continue diyeceğiz. Hesap açmak bu kadar kolay. Zoom hesabı açmak çok kolay arkadaşlar. Yani Zoom'u bilgisayarınıza yüklemek ve hesabınızı açmak. Video biraz uzun olabilir ama <coughs> yaklaşık 2-3 dakikanızı alır. Evet, kullanıcı adı, soyadı, şifre ve şifreyi tekrardan girdim ve continue deyip devam edeceğim. Zoom hesabım açılmış olacak. Burada diyor ki meslektaşlarınızı davet edebilirsiniz. Meslektaşlarınız ücretsiz Zoom'la buluşabilir. Buraya isterseniz mail hesaplara girip invite diyerek arkadaşlarınıza takip verebilirsiniz. Ben bu adamı skip this step diyorum. Yani bu adamı atla diyeceğim. Buradan sonra start meeting now diyerek artık meeting'e başlayabilirim. Veya go to my account diyerek kendi hesabıma gidip hesap ayarlarına bakabilirim. Ben bu hesabı açtıktan sonra indirmiş olduğum uygulama, şurada uygulamayı indirdik ya, kısa yola koymuştuk. Bu uygulamadan giriş yapacağım. Bunu Zoom'u web'ten kullanabileceğiniz gibi hani hiçbir program kurmadan web tarayıcınız üzerinden kullanabiliyorsunuz veya uygulamasını indirerek de kullanabilirsiniz. Ben bu adımda Start Meeting diyeceğim. Böyle bir ekran karşıladı beni. Uygulamayı aç dersek uygulamada kullanacağız. Uygulamada kullanalım hatta. Uygulamada aç der demez zaten hesabım direkt uygulamada otomatik giriş yaptı. Herhangi bir kullanıcı adı, şifre yazmama gerek kalmadı. Bakın, şurada i gibi bir buton var. Eğer şuna tıklarsanız açmış olduğunuz meeting ID'si ile password'ünü karşı tarafa verirsiniz. Bu i'ye tıklayarak karşı tarafta bu ID ve password'ü kullanarak sizin yayınınıza katılır. Burada join Join with computer audio diyeceksiniz veya test edebilirsiniz bunu tıklayarak. Ben direkt bunu tıklayıp test etmeden giriş yapıyorum ama siz isterseniz testlerinizi yapabilirsiniz. Ben üstteki butona tıklayacağım şimdi. Uygulamada böyle bir ekran karşıladı bizi. Şu an meeting'teyiz biz. Yani görüntülü konuşmadayız. Şuradan kameramızı açabiliriz veya kapatabiliriz. Şuraya tıklayarak mikrofonumuzu açıp kapatabiliriz. Şu i harfine basarak ID ve password'ümüzü görüp karşıdaki kişiye fotoğrafını çekip atabiliriz. Ben şu an start video diyeyim. Bakalım görüntüm nasıl gelecek. Şu an görüntü açılacak. Start video dedim çünkü. Birazdan gelir. Birazdan yayın açılır. Şurada da şeyleri görebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan sesi açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Şuradan görüntüyü açıp kapatabilirsiniz. Şuradan ekran görüntüsü paylaşabilirsiniz. Şuradan invite davet edebilirsiniz. Ses kaydı, emojiler, chat, şurada kullanıcı. Şuradan şu en önemlisi şu end meeting ve şu ikisi. Yani şuradan sesi açıp kapatabilirken, şuradan görüntüyü açıp kapatabilirken şuradan komple meeting'i bitiriyorsunuz buraya tıklayarak. İzinleri vermemiş olabilirim çünkü tıklayarak bitireceğim. Yani şu adım önemli aslında. Şuradan mikrofonumuzu açıp kapatabiliyoruz yayındayken, buradayken. Pardon, şuradan yayındayken mikrofonumuzu açıp kapatabiliyoruz. Yayındayken videomuzu kapatıp açabiliyoruz. Yani kameramızı kapatıp açabiliyoruz. Şuradan meeting'i komple bitirebiliyoruz. Şuradan kullanıcı davet edebiliyoruz. Şuradan chat yapabiliyoruz. Şuradan o anki ekran görüntümüzü paylaşabiliyoruz. Kayıt alabiliyoruz. Emoji paylaşabiliyoruz. Ben end meeting diyerek meeting'i bitireceğim. Şuraya tıklayarak. Şimdi bir join olalım bakalım. Pardon. Eğer başkasının açtığı meeting'e katılacaksanız join a meeting diyorsunuz. ID ve şifre yazarak karşıdaki kişinin yapmış olduğu meeting'e katılabiliyorsunuz. Ama karşı tarafın size ID ve şifre vermesi gerekiyor. Sign in diyerek kullanıcınıza açıp kendi oturumunuzun Zoom'da sürekli açık kalmasını sağlayabilirsiniz. Burada mail adresimizi ve şifremizi yazacağız. Bakın oturumu açarken şurada mail adresimizi yazdık, şifremizi yazdık. Keep me signed in yazıyor. Bu ne demek? Oturumu sürekli açık tut demek. Yani oturumu açık tut anlamına geliyor. Sign in deyip ben bunu işaretledim ki oturumum kapanmasın. Tekrardan kullanıcı adını, şifreyi her zaman her zaman girmek istemiyorum çünkü. Hesabımız açıldı. Böyle bir ekran bizi karşılıyor. Artık bundan sonra her açılışında bu ekran karşılayacak. Mesela kapattık diyelim, çıkış yaptık. Şuradan zaten sürekli açık olduğunu görebilirsiniz Zoom'un. Buradan exit diyerek komple kapatabilirsiniz. Sign out demeyin. Hesabınız, oturumunuz komple kapanır kendi bilgisayarınızdayken. Join meeting diyerek bu kısa yolları da kullanabilirsiniz. Open Zoom diyebilirsiniz. Bir sürü ayar var. Bakın dil ayarları var burada. Türkçe dil desteği yok. Zoom'un Türkiye'de Türkiye'de yaygın bir şekilde kullanılmamasının sebebi Türkçe dil desteğinin olmamasıdır. Çünkü Skype daha çok yaygın kullanıyor. Türkçe dil desteği var. Tıklayarak bu şekilde açabiliriz. Hatta şuradan exit diyelim mesela, bakalım ne olacak. Komple uygulama kapattık. Tekrar tıklayalım. Biraz daha açılması eskisine göre geç sürecektir. Connect olması. New Meeting diyerek yeni bir yayın açabilirsiniz. Join diyerek başkasının açmış olduğu yayınlara katılabilirsiniz. Buradan cancel diyelim. Schedule diyerek takviminizi görebilirsiniz. Schedule'a tıklayınca böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Kendinize bir takvim ayarlayabilirsiniz. Tabi biraz İngilizce bilginiz de olması gerekiyor. Share screen diyerek ekran paylaşımı yapabilirsiniz. Burada da bir ID girmeniz gerekiyor. Seçenekler var. Yani böyle basit bir kullanıma, basit bir arayüzü var. Chat ekranı var bu şekilde. Meeting kısmı var. New Meeting diyerek yeni bir yayın oluşturabilirsiniz ki oluşturalım bakalım. Şunu tam ekran yapalım. Şuradan kullanıcı bilgilerinizi görebilirsiniz şunun üstüne gelerek. Yani şöyle şuraya tıklayarak, şu Available'a tıklayarak ayarlar vesaire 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 hepsi burada mevcut. Buradan isterseniz bu uygulamayı lisans kullanabilirsiniz. Ücretli versiyonu biraz daha ses ve görüntü kalitesi muhtemelen fazladır. Daha kalitelidir. Ücretli ile ücretsiz versiyon arasında ne fark var bilmiyorum ama ben hep ücretsiz versiyonu kullandım. 6-7 kişi böyle bir toplantı yaptık. New meeting yaptık. New meeting yapabilirsiniz. Yani yeni bir yayın oluşturalım. Şu, çok basit bir arayüz var yani. Kullanımı çok basit. Home sekmesi, chat sekmesi, meeting sekmesi, contact sekmesi, yani arkadaşlarınız vesaire burada. Schedule sekmesi, share screen, join. Bizim genelde kullanacağımız, kendimiz meeting oluştururuz veya başkasının meetinglerine katılırız. Kapatıp bir new meeting diyelim bakalım. New meeting'e tıklıyorum. Şimdi bakalım bu ekranda neler var. Şu an benim kameram kapalı. Veya şuradan stop kamera diyerek zaten durdurabilirsiniz ama benim şu an kameramda bir sıkıntı var. Birazdan bir yayına bağlanacağız, hatta beraber nasıl bağlanıyor onu da göreceğiz. Şurada meeting ID'si var. Zaten meeting ID'ye şuradaki i harfine tıklayarak ulaşabiliyorsunuz. Bakın bu videodaki en önemli şey şu diyebilirim. Başkası sizin new meeting'inize bağlanacaksa şu i'ye tıklayın ve bu i'ye tıkladıktan sonra burada ID ve password var. O karşıdaki kişiye buradaki ID ve password vereceksiniz. Öyle bağlanacak. Meeting ID ayrıca buradan ulaşabiliyorsunuz ama password şu i'ye tıklamadan ulaşamazsınız. Şurada isminiz yazar. Şu an benim kameramda sorun olduğu için kapalı. Stop video diyerek zaten durdurabilirsiniz. Sesinizin karşıya gitmemesini istemiyorsanız mute edin. Ki ben her zaman şunu öneririm. Karşıdaki kişi sizin görüntünüzü ve sesinizi alması gerekmiyorsa, izlemeniz gerekiyorsa sesinizi kapatın şuradan. Videoyu da şuradan kapatın, sizi görmesin.
Çünkü gereksiz yere hem internet trafiğini meşgul etmiş olursunuz. Hem de yani kalabalık olur yani boş boşuna. Şuradan karşıdaki kişiyi sadece dinleyeceksiniz. Sesinizi kapatın ki çünkü bazen ses bozuk olabiliyor. Herkes sesini buradan kapatırsa iyi olur. Şuradan kullanıcı ekleyebilirsiniz. Record kayıt yapabilirsiniz. Chat uygulaması var. Başka şeyler yollayabilirsiniz. İfadeler yollayabilirsiniz. Meeting'i bitirmek için de şu End Meeting'e tıklıyorsunuz. Aslında burada birkaç önemli şey var. Bir tanesi şuradan full screen yapıyorsunuz. Meeting'i buradan bitirebiliyorsunuz. Önemli şey. Şu i harfine basıp şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. i'ye basarak da bilgilerinizi görebiliyorsunuz. Hatta i'ye basalım bakalım ne çıkacak. Evet, ben burada bilgileri gizledim. Yani çok önemli değil. Burada gizlemeseniz de olur. Ben birazdan zaten kendi hesabımdan yapacağım. Bilgiler açık olarak paylaşacağım. Çok sorun değil. Bir tane deneme hesabı açacağım Gmail'den. Size öyle bu şekilde bir Zoom'u tanıtacağım. Tekrardan yeni bir video yapacağım. Bu videoda çok kaliteli oldu aslında. Her şeyini anlattık. Hem nasıl kurarsınız anlattık. Hem nasıl hesap alırsınız. Hem nasıl yayın yaparsınız. Hem nasıl başkasının yayına katılırsınız. Bunların hepsine değindik. Şurada meeting ID oluyor. Şurada da meeting ID oluyor. Şu ikisi aynı şey bakın. Şununla şu aynı. Şu meeting ID ile bu meeting ID aynı. Şurada host adı yazar. Kullanıcı adı. Şurada da kullanıcı adı yazar. İki yerde yazıyor. Password sadece burada var. ID verdikten sonra bir de password vermeniz gerekiyor. Burada URL var. Bu URL'i karşıdaki kişiye veriyorsunuz. Buradan da girebilir. Şuradan copy URL deyip kopyalayıp mesaj olarak gönderebilirsiniz karşıdaki kişiye. Ve burada bir değer var. Bu da şuradan da meeting'i bitirebildiğinizi söyledim. Şuradan full ekran yapabilirsiniz. Meeting'de bir de görüntüyü bölüp parçala falan özellikler var. Onları da ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir meeting yapıp başkasına katalım. Bu bilgisayarda meeting yapalım ve ben kendi bilgisayarımdan katılayım bakalım. Zaten burada meeting açık şu an. Şifresini ve ID'sini biliyorum. Şurada sadece kamera açık değil. Kendimde de açayım Zoom'u. Benim Zoom hesabımı açayım şuradan. Şuradan diyeceğim ki join diyeceğim. Bakın bu laptop kurduğumuz, az önce tüm ayarlı yaptığımız. Burada da benim hesabım var. Şuradan join diyelim. Şuradan ID'yi gireceğim az önceki ve join diyeceğim. Bu kısmı tabii keseceğim ben videoda, ID kısmını. Join olalım bakalım. Bakın i'ye basarak şuradaki password'ü ve meeting ID'yi yazdım. Meeting ID'yi yazdım. Şimdi benden password'ü istiyor. Password'ümüzü de girelim. Password'ü de girdim. Artık join a meeting diyebilirim. Join meeting diyebilirim burada. Şimdi ben kamerayı kendime doğru çevirmedim. Şöyle hatta kamerayı oynayabilirim. Bakın laptopuma takılı şu an. Kafasını biraz eğdim ki görüntü gelmesin. Çok önemli değil. Kendim de çekebilirim aslında ama join with video diyoruz burada. Şuradan tıklayıp Videoya giriyor ve girdi. Burada diyeceğim ki Join with Computer Audio diyeceğim. Bakın şu an bunun kamerası kapalı. Sesim eko yapıyor. Şuradan birinden şey yapalım. Ses kapatalım. Mute edelim şunun sesini. Şu an eko yapmayacaktı. Yaptım, bir dakika. Şunu da mute edelim. Tamam. Şu an gördüğünüz gibi şuradan işte görüntüyü bölebiliyorsunuz. Bakın şurada tam ekran. Exit full screen diyeceksiniz şuradan. Full ekrandan çık dedim. Gördüğünüz gibi full ekrandan çıktık. Şuradan Speaker View diyebilirim. Şöyle bir görüntüye geçti. Buradan istediğim kullanıcının görüntüsünü seçebilirim. Bu şekilde şuradan sabitleme vesaire var. Gallery View ve Speaker View var. Konuşmacı görünümü ve Speaker View konuşmacı görünümü, Gallery View galeri görünümü. Galeri görünümünde böyle kaç kullanıcı olursa onları bu şekilde görebiliyorsunuz. Şu an yayında iki kişi var. Tabii bu sayıyı arttırabiliriz. Şurada diğer katılımcının görüntüsü. Burada benim görüntüm. Şöyle hatta görüntüyü dondurdum gerçi görüntüyü. Şimdi burada onlarca katılımcı olabilir. Hepsini küçük küçük kutular haline gösterir. İsterseniz Speaker View deyip konuşan katılımcıyı tek resim halinde gösterebilirsiniz. Gayet güzel bir uygulama. Ben sevdim bunu. Bakın şöyle elimi koyayım önüne geçireyim. Görüyorsunuz canlı yayında geçiyor. Yani video konferans uygulamaları arasında size tavsiye edebileceğim en iyi uygulamalardan bir tanesi ücretsiz olarak. Microsoft Teams, Skype ve Zoom. Bu üç uygulama benim test edip başarılı bulduğum uygulamalar. Aralarında ücretsiz olarak en beğendiğim Zoom oldu. Son olarak şunları da söyleyip videoyu bitireceğim. Burada onlarca katılımcı olabilir. Katılımcıları siz şuradaki i'ye tıklayarak, i harfi var ya, görünüyor mu? Şu i harfine tıklayarak şurada okla gösterdiğim harfe Zoom Meeting ID ve password'ünüzü vererek davet edebilirsiniz. Buna tıkladığınızda hem Zoom Meeting ID'ye hem password'e ulaşabiliyorsunuz. Şunun ne işe yaradığını açıkçası bilmiyorum. Zoom Meeting ID ayrıca şurada da yazıyor. Burada konuşmacı görünümü, yani tekli görünüme çeviriyorsunuz şuradan veya çoklu görünüme geçebiliyorsunuz. Buradan tam ekran yapabiliyorsunuz. Şuradan meeting'i bitirebilirsiniz. Leave a meeting deyip emoji paylaşabilirsiniz. Kayıt yapabilirsiniz. Chat yapabilirsiniz. Ekran görüntüsü paylaşabilirsiniz. Kullanıcı ekleyebilirsiniz. Şu daha fazla kullanıcı için herhalde. Kameranızı buradan kapatabilirsiniz. Mikrofonunuzu da buradan kapatabilirsiniz. Kameranızda sorun varsa açılmaz. Harici bir kamera takıp deneyebilirsiniz onu da.
Şu yani bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Yeni bir video eklerim. Tekrardan soran olursa. Atıyorum bunu kapattıktan sonra Return Meeting'e dönebilirsiniz. Dediğim gibi yeni meeting'i şuradan oluşturuyorsunuz. New Meeting yazar burada. Şu an meeting açık olduğu için meeting'e dön işareti var. Başkasının yaptığı yayına katılmak için de ID ve şifre girerek join diyerek dahil olabilirsiniz. Uygulamayı bilgisayarımıza indirdik. Bakın şurada kısa yolunu koydum. Buradan da uygulamaya giriş yapabilirsiniz.